Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte AVM'de bir gün kalma challenge. Ay, buraya niye giriyorum? Bu arada AVM tek kalacak, tamam mı? Böyle spoiler vermeyelim. Arkadaşlar. Tamam, açılsın bir. Ondan sonra biz öncelikle bunlar AVM'de olurlar. Yani daha doğrusu AVM'de saklanmaya yer ararlar. Şimdi videonu keselim. Girelim, sizi sıkmayalım. Oh be, geldim. <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Mesela bir AVM'de gizli kalmaya çalışıyoruz. Daha arkadaşlar birkaç kişi var o yüzden. Selam. Nasıl yardımcı olabiliriz? Sadece böyle geziyoruz. Biz birazdan bakacağız. Tamam. Adam çok. Şimdi duyarlar. Lütfen sayın marketçi, satıcılar vesaire müşterilerimiz. 10 dakika içinde mağazamız kapanıyordur. Lütfen mağazadan çıkış işlemlerinizi başlatın. Arkadaşlar o zaman ben çıkış işlemlerine gideyim. Daha bir şey almayacağım zaten. Tabii. Daha neydi ya? Arkadaşlar şimdi benim alt katta saklanmam lazım. Şimdi üst katta saklanmam lazım. Gidelim üst kata. Neyse ay. Hanımefendi. Rica ederiz. Çıkış işlemlerinizi başlatın diye müracaat olundu. Ya benim bir tane bu arada burada da kamera sak. Tamam. Benim bir tane şeyim kalmış, onu götürüp geleceğim. Çabuk. Ay arkadaşlar. Nerede oldu? Tamam. <laughs> Arkadaşlar şimdi kabine saklanacağız. Of ya. İyi biz de gidelim artık. Hadi hadi. Müşteri var içeride. Öf. İner şimdi aşağıya. Tamam hadi. Müşteri ben de gördüm. Hadi çıkalım artık aşağıya. Hadi gidelim ya artık. Bunlar giderler falan filan. Tamam. Neyse artık çıkalım ya buradan. Of, çok karanlık oldu burası. Burası hiç kimse yok değil mi? Hey arkadaşlar. Tık tık. Bu kim? Ay, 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 bokumu salacaklar ya. Ay acaba bu tarafta kimse var mıdır ya? Oradan sanki ışık geliyor. Dur.
Aa, Queen. Anneciğim ya. Benim. Sen kimsin? Aa! Korkuyorum ben bu kim? Ya niye bağırıyorsun sus Queen? Benim yer benim sıla. Senin ne işin var ki burada? Asıl senin işin var. Ben video çekmek için geldim. Ben de video çekecektim. Kamerayı evde unuttum. Çıkmışım dışarı. Şimdi çıkamadım buradan, kaldım öyle. Dur ışık yakalım. Yakma yakma. Yakma yakma. Göremiyorum ben seni ya. Queen tutma da bir işe yara. Hadi gidelim. Aa, beni bekle sana, bilmiyorum ben nereden gideceğimizi. Abi susacak mısın sen? Tamam yüzüme vurup durma şunu. Bak. Dondurma makinesi. Ya bak. Burada kırmızı alan. Ne yapıyorsun? Kes şunu. Ay şey, kusura bakma. Asansör acaba çalışıyor mudur? Çalışıyor. Abi ya. Tamam ışık yansıyor. Ay. Hadi o zaman hadi aşağıya. Abi geldik gel. Abi ışık yanıyor. Evet Queen ışık yanıyor. Abi. Aa, ışık çok kötü yanıyor. İçeride biri mi var? Ya bak ben buraya çok geldim. Hep burada bir tane kadın var ya. Satıcı. Evet. Hep burada oluyor. Gecelerde çok vakti oluyor. Gece nöbetine kalıyordu. Tamam umarım bugün kalmamış. Aa bak ışık burada diyor. Oradan ışık çok gelmeye başladı. Hadi hadi. Işığı kes bence olacak burada. Nasıl yürüyeceğiz o zaman? Ama dikkat aşağıya doğru vurma çok da. Ay, bir adam var. Adam var koşuyor. Işığı kes, ışığı kes. Ay beni de çık çık yukarı çık, burası saklanalım. Of of. Kimse yok işte ya. Of, hep böyle yapıyorlar. Şu müziği falan da kısalım. İyi ben de gideyim de artık. Duydum gitti gitti. Ay ay yavaş oldu. Ay. Aa ışık var burada. Işıkları daha yakma. Üf, bir yerin ışığını yakmayalım ya. Uf, anlamıyor musun sen, yakmayalım. Böyle gel içeriye koy. Bir var.
Abi burası ışığı yok. Bu telefonları dokunma sakın. Ya tamam. Bir fotoğrafımı çeksene. Bir tek bir tek çek çek. Ya dur, bir yerin ışığını yak. Aa, dur dur. Buralarım değil, bak burada ışık var. Evet, yakalım. Dur bir dur. Bir tane daha çekelim. Biliyorum karanlık. Bunlar şimdi birkaç saat eğlenirler falan filan olur. Of, ne çok eğlendik ya. <laughs> Değil mi? Evet evet. Ben aşırı acıktım. Ben de vallahi. Yemek getirdin mi? Getirdim de bize yetmez. Hadi üçüncü kata gidelim. Orada yemek. Oh be, geldik. Dur dur. Dur dur. Ne oldu be? Işığı kapat. Burada hep görevli olur üst katta. Ona göre. Niye ya? Burada. Neyse, az sonra konuşuruz. Hadi hadi. Bak sen, görevli var burada diyorum. Ciddi misin? Evet. Işığı kapatsan iyi olur. Buralar zaten bir tek ışıklı bir yer. Tamam. Şimdi sadece siz sonra bu taraftan yürü. Niye bu tarafa gidelim ya? Orada bahçe var. Uf, görevli orada çünkü. Dikkatlice sen geç, ben bakarım. Tamam. Abi buranın ışıkları hala aa, gitti. Eşyaları buraya koyup çıkabiliriz. Ay. Tamam tamam, hadi çık. Dur sen burada. Aa, bir de iki ya. O kim lan orada? Koş koş, yakalanma dedim. Nereye gideceğiz? Şey olmaz. Bir dakika, şu ağacın arkasını kedisi versin. Of, kim burada lan? Koş koş. Gir buraya. Gir gir kapını. Aa, bana öyle gelmiş herhalde. Burayı da dur kilitleyelim. Çık çık çık. Abi. Ya of, Queen bir dursana ya. 3 2 1 dediğimizde itelim kapını. 3 2 1. Ah. Son anda çıktı be. Bak burada bir tane daha fener var. Al sen bunu. Ayrılalım olur mu? Olur olur hadi. Ay böyle olmayacak. Kendi şey. Ya senin neredeymiş bu? Bak ya, burada bir tane hayvan var ya. Ciddi diyorum, kaçtı be buradan. Tamam. Sen buraya bak. Ben de buraya. Tanıyorsun değil mi hayvan? Tamam. Ay burada mıdır acaba? Ay burada biri var mıdır ya?
Hadi ya. Kuşu yakalayabilir miyim? Ya, aa, Queen. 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 Abi sussana abi ya işte. Ne var? Queen baksana kuş orada. Hii. Ya bir saniye kuş ya. Of anlatamam biliyorsun benim evim buraya yakın ya. Bize temizlikçi gelmişti. Temizlikçi dedim sakın pencereleri açma. Kuş kaçar. Kuşun kafesini kendisi açabiliyordu kuş. Böyle delik vardı orada. Ben fikir vermemişim deliğe. Kapatmıştım ağzını geri açmış. Dedim pencereyi sakın açma ben açar falan. Hiç deme çoktan açmış. O benim şeyimi duymamış. Hiç fikir vermemiş. Kapını açmış çıkmış gelmiş. Ya öğlen ya kankam aradı dedi. Günay var ya, evet o dedi buraya ki kuşum burada canım ne geziyor burada, fotoğrafını falan attı bana. Şu katta yemek yiyorlarmış. Onu da görmüş, tamam gelmişler burada oturmuşlar, orada gördüler zaten. Tamam ama sus, sus çünkü buralarda olabilir. Ya kuş kaçar ama. Ya, nerede gördük seni? Karanlıkta ben seni görmüyorum ya. Abartma, elimizde iki tane fener var. Bak senin fenerin çok ışık veriyor. Benim de fenerim ışık veriyor. Ben bunu sana çıkacağım. Hadi kuş. Ya en üste çıkmış bir de ya. Doğru. Aa, ne oldu? Aa. Abi çalışsana. Ne oldu? Ne oldu? Ay bozuldu bu. Dur. Pil çıkarırlar. Pil taparlar ve bir yerlerden. Değiştim. Pil. Pil vardı dolapta. Daha da pil yoktu da böyle arkasına vurunca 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 açıldı bir anda. Abi kuş yukarıda lan. Oraya nasıl çıkacağız? Üf, gel bakalım ya. Kuş kaçmaz değil mi? Ya kuş yakalarsak. Çabuk çabuk buraya falan bak. Ne arıyorsun ki? Kuşun dikkatini çekeceği bir yemek gibi bir şey. Yemek gibi mi? Zaten yemek yok mu bu katta? Bütün bu yemek alanlarını kilitleyip çıktılar. Buranın ışığı nereden buldu? Bak. Işıklar var. Yanıyor ışıklar. Tamam. Bu ışık bak bak ışıklara bak. Tamam. Bak bu ışık yanabiliyor. Bak. Abi yaktım. Bırak onu yakma. Niye ya? Niye? Bekle. Abi. Işığı söndür. Abi. Aa, iyice kuşun dikkatini çekecek burada hiçbir şey yok. Yok mu? Öf, kuş yemi falan var mıdır acaba? Abi bir restoranda kuş yemi niye gelsin ya? Ne olur ya biraz. Ben kimle geldim ya? Sen kimle geldin? Tamam kalkmaya devam edelim. Bak burada.
Bak bu ne? Benim kuşum evde olunca nohut falan böyle atarım yeminle protein olarak bir geldi. Belki yer. Ya Allah aşkına ışıklar açık görürse görevli gelecek buraya, alt kata indi diyorum. Tamam ve sustuk. Açalım bunu. Açalım. Açtık. Hadi bakalım, hadi bakalım. Tik tik. Of, tik tik. Of. Aldım. Koşalım artık. Ben de bunun yüzünden geldim buraya yani. Yani boşuna gelmedim buraya. Ama kuşu verelim hemen. Abi sen Luna'ya da bakmıyor muydun bu kuş olarak? Hayır ben... Ha, Luna'ya mı diyorsun? Ona baktığımda kafeste yırtılmıyordu. Bu yırtmış da. Bu bir kere ayrı odada zaten. Ne olur buna binelim. Tamam tamam, bunu koyalım buraya, binelim binelim. Hadi. Abi. Ne? Aa, aa, abi değeceğim bir yere. Değeceğim değeceğim. Biri gelecek. Dur dur. Bizim arkada olur. Donk. Ay yıkıldım. O ne lan? Kaç kaç kaç. Gördüm kaçmayın. Gördüm kaçmayın kaçmayın. Sıçtık şimdi. Şey, nereye kaçıyorsunuz siz? Işığı da kapatın çabuk. Çağırın şurada kapatın. Ne oluyor? Polis mi çağırmamı istiyorsunuz siz? Bakın hayır cidden. Ya biz burada video çekmek için gelmiştik. Tamam mı? Kamerayı da koyduk, arkadaşımıza verdik. Tam çıkıyorduk. Dedik bu araca binelim. Kuş için gelmiştik biz buraya. Ya ben gelmişim. Kuş bitti de bakın burada. Işığı yakıp gözüme sokma. Sen aç bari. Ben gözüme sokuyorsun. Uf, tamam şuradan var. Nereye kaçıyorsun sen? Gel buraya. Durun ben polisi arayayım. Yok lütfen lütfen. Bakın. Buranın patronun izni var. Buranın sahibinden izni var. Sadece görevlerden yansıtan iznimiz yok. Biz burada eşek başı mıyız? Tabii bizden de izin alacaksınız. Dur bir arayıp gelelim. Abartma ya. Şey oldu mu? Tamam. Gidebilirsiniz evinize. Neyse arkadaşlar kamera. Evet, videoyu burada kapatıyorum. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bakın burada bence çok güzel bir video oldu. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu gibi videonun devamı gelmek istiyorsanız da yorum yazın. Bir de Luna Park videosu çekeceğim. O videoda Luna Park'ta falan gelecekler. Ortada kalacaklar. Gizlice o videonu istiyorsanız bu videonun yorumları işte onu geçmesi, like'ı da 20'ni geçmesi gerekli. Bay bay, kanala abone like atmayı unutmayın.